Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Tolga Bey, daha önce futbol takımımızla başlayan ve futbol takımımız dünyanın neresine uçarsa uçsun, orada takımımızın şehir içi transferlerini gerçekleştiren işbirliğimiz geçen yıl handbolle taçlanmıştı. Bu yıl da basketbol takımımızla sağ olun sponsorluğumuza devam ediyorsunuz ve tüm bu sporların, sporcuların kendi fiziki özellikleri nedeniyle her bir otobüsün de iç tasarımları birbirinden farklı. Bunlar için de ayrıca bu özen için de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Sizi biraz dinleyebilirsek çok sevinirim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Ee, burada olmak hakikaten e, keyif verici, hem kişisel olarak hem de e, kurumsal olarak. Söyleyeceklerimizin çoğunu da Mesut Bey sağ olsun e, ifade etti. E, bizim için e, Temsa e, Beşiktaş İşbirliği sekiz yıl, e, bir sponsorluk bir, iki, üç yıl e, sürmesini bekleyebilirsiniz. Bu artık bizim için bir işbirliği, iş ortaklığı e, ve birlikte aynı e, vizyonu paylaştığımız bir e, birliktelik diye görüyoruz. O açıdan da çok e, heyecanlıyız. E, bu fırsatın içerisinde olmaktan da çok e, mutluyuz. E, geçtiğimiz e, yedi yıl içerisinde e, bütün e, farklı yerlerde hem e, Türkiye içerisinde Şampiyonlar Ligi e, macerasında, Avrupa Ligi e, oyunlarında e, dünyanın her yerinde biz de e, hem sporcu kardeşlerimizi hem e, yöneticilerimizi e, araçlarımızla desteklemeye, onları gittikleri yerlerinde hala evinde e, hissettirmeye gayret gösterdik. E, bunun e, sporun diğer branşlarıyla da e, özellikle çok başarılı olan handbol, basketbol gibi branşlarla da desteklenmesi e, bizim açımızdan da çok önemli. E, bunun ötesinde zaman zaman ihtiyaç oldukça e, gerek e, diğer e, spor branşlarında gerekse e, kadın futbol takımımızın da yanında olduğumuzu başka okazyonlarda geçmişte de bir arada yaşama fırsatı e, bulduk. E, bu hani uzun birliktelikler genelde e, yüzeysel ilişkinin altındaki bir derin e, işbirliğini arar. E, bizim iki e, büyük önemli kurum e, açısından da bu vizyon birliği olarak görüyor. İşte e, şerefinle oyna, hakkınla kazan, e, öz kaynaklarına bak, e, halkın içerisinden gel. Beşiktaş'ın ne kadar e, iyi temsil eden değerleri ise bizim açımızdan da bizim hayata bakışımızı, Temsa değerlerini de e, hemen hemen birebir e, anlatan e, değerler. Bizim için sürdürülebilirlik, sürdürülebilir başarı, paydaşlarımızın tamamıyla e, hakkaniyet içerisinde yaşamak, bunları şeffafça e, paylaşmak ve her iki kurumun da en önemli belki arkasındaki itici gücü de tutkusu. E, biz de değerlerimizin içerisinde dört ana değerimizden bir tanesi de Temsa'nın tutkuyla e, işe bağlanmak, işini tutkuyla yapmak. E, aynı değerler burada da olunca o işbirliği ve e, birliktelik e, bir mekanik ilişkiden daha çok e, ileriye doğru birlikte e, Türk sporunu, e, Beşiktaş'ı, Temsa'yı nasıl yüceltebiliriz haliyle e, gelişiyor. O açıdan ben de burada bugün e, bulunmaktan, bu işbirliğinde genişlemiş olmasını e, bütün arkadaşlarımızla, sizlerle paylaşmaktan çok mutluyum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Arkadaşlar, soru sormak isteyen var mı bana ya da Tolga Bey'e?
Ben özellikle araçlarımızın hani ayrı özelliklerini söylemek e, istemedim. Dışarıda araçlarımız var, arkadaşlarımız da bakabilirler ama önemli olan bütün sporcularımızın bu seyahat sırasında hem e, diğer tüm e, taşımacılık faaliyetinde gösterdiğimiz yerde olduğu bir güvenle taşınmalarını, e, en modern güvenlik ekipmanlarıyla donatılmış araçlarımızı, e, hem de içerisinde kendilerinin rahat e, gidebilecekleri farkları siz benden daha da güzel e, ifade ettiniz.
Ee, izin verirseniz o zaman e, buradan sonra araçlara da e, hep beraber gidip e, araçları da görebilirsek iyi olur. Olur mu?
Olur.
Sorusu olan demiştim. Buyurun lütfen.
E, bu anlaşmanın maddiyat bölümüyle ilgili ne söylersiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, bizim e, gerek şehir içi gerekse de e, e, takımlarımızın deplasman maliyetlerine baktığımızda e, Temsa'nın geçen yıl bize sağlamış olduğu kazanç e, beş milyon T L civarlarındaydı. Siz daha iyi biliyorsunuzdur hesabı ama.
Siz, <laughs> Siz söylediniz.
Şimdi e, arkadaşlar biliyorsunuz e, sporda sürdürülebilirlik, e, daha doğrusu özellikle finansal sürdürülebilirlik için sponsorlar olmazsa olmaz. Takımlarımız bir sezon için yarışıyorlar. Her sezon sonu geldiğinde de e, yepyeni bir yarış başlıyor. Ancak e, Temsa benzeri e, bir iki sponsorumuz daha var ki çok uzun yıllardır birlikteyiz. Bu sponsorlarımızı da da e, sene sonlarında ya da e, sezon sonlarında nihai bir hedef yok. E, tüm bu sponsorlarımız için asıl olan Beşiktaş e, armasıyla Beşiktaş'la birlikte e, yolculuk yapmak, e, hep beraber e, bu yolculuğun tadını çıkartmak. E, bu anlamda e, Temsa Beşiktaş İşbirliği de e, herhalde Türk sponsorluk, özellikle spor e, sponsorluğu babında örnek sponsorluklardan biridir ve örnek olmaya da devam edecektir diye düşünüyorum. E, Tolga Bey'in Beşiktaşlılığından dem vurmuştum. Bu sadece tesadüf.
sekiz yıl önce Tolga Bey e, bambaşka bir yerdeydi. Beraber e, aynı e, sektörün meslek kuruluşlarında gönüllülük esasıyla yine çalışıyorduk ama şimdi onun burada olması ve bu sponsorluğumuz onun Beşiktaşlılığından ziyade Temsa'nın yıllar öncesinde kurumsal olarak yapmış olduğu doğru tercihten kaynaklanmakta. E, bunun da altını çizmekte yarar var.
Evet, bizim sizle yollarımız bir şekilde kesişiyor. Yani onun içerisinde ama tabii e, buradaki varlık e, Temsa'nın e, bu işte çok önce başlamış olduğu, e, benim bu göreve gelmeden evvel e, ve devam eden, onun sürdürülebilir olması, ilişkinin de sürdürülebilir olması, e, yönetim ekipleri değişmiş olsa da e, bu yönetimden önce de Beşiktaş, Beşiktaş yönetiminden önceki yönetimde de Temsa e, çalışmaktaydı.
Evet, tabii ki.
Bunun sürdürülebilir olması bence karşılıklı olarak doğru e, temeller üzerine kurulduğunu en iyi şekilde ifade ediyor.
Buyurun lütfen.
O gün Şahin Sabah Gazetesi. E, Mesut Bey, her yıl aşağı yukarı e, otobüslerin dış tasarımları değişiyor. Yeni sezonda ya da ileride değiştiğinde taraftar da bu işin içine sokmayı düşünür müsünüz o tasarım konusunda?
Yani e, ben kendi adımdan söyleyeyim, ne kadar çok fikir alınsa o kadar başarılı olur. Tabii bir taraftan da e, Temsa kadar Beşiktaş'ın da bir kurumsal e, çizgisi, bakış açısı ve onların e, değerlendirilmesi var. E, böyle bir e, gelişme olduğu takdirde biz destekleyebiliriz ama elbette bunun hani e, muhtemelen e, sizlerin de bir süzgecinden geçecektir diye düşünüyorum.
Evet, Beşiktaş'ın ve e, Temsa'nın e, kurumsal kimliklerinin yanı sıra bir de uymamız gereken yasalar, kurallar, özellikle trafikteki algı babında e, trafikte işleri karıştırmamak için olması gerekenler var. E, bunları dikkate alarak bu doğrultuda her yıl dış tasarımlarımız yenileniyor ve özellikle e, Anadolu'da e, şuna çok şahit oluyoruz. E, otobüsümüz yollarda olduğu zaman e, gerek yanından geçen araçlarda gerekse yol kıyısında bekleyenler de e, bambaşka bir coşku ve sevinç yaratıyor. E, bu da işte Beşiktaş'ın ne zaman nerede görülürse görülsün e, insanları heyecanlandıran, bambaşka düşüncelere e, sevk eden e, bir yaşam şekli, yaşam biçimi. Bunları da bize e, Temsa sağlıyor. Temsa ile işbirliğimizdeki detaylardan biri de e, şu, iş sadece otobüste bitmiyor. Bu otobüsün masrafları, bu otobüsteki personel arkadaşlarımız, bunların tamamı e, Temsa tarafından karşılanıyor. Bu da işbirliğimizdeki yeni bir adım. E, bunun için de ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Buyurun, lütfen.
Mesut Bey, şimdi sponsorluk sekiz yıldır devam ediyor. sekiz yıl devam eden sponsorlukta teknik ekipte oyuncular da herhalde bu otobüslerden memnundur. Bu memnuniyetlerini size nasıl ifade ediyorlar?
E, memnuniyetlerinden ziyade memnuniyetsiz oldukları zaman e, şikayetlerini dile getiriyorlar. Bunlar da bizim arkadaşlarımızla birlikte e, Temsa ekibi sağ olsun. E, ben geçenlerde çok yakından tanık oldum. E, Hadımköy'de bir yere galiba otobüs gitti ve basketbolcuların boyları ve oturma şekilleri, boyları nedeniyle biliyorsunuz malum. Tüm o değişiklikler orada yapıldı. Tabii seyahat sırasında kısa bir seyahat de olsa müzik dinlemek isteyen var, film seyretmek isteyen var, eski maçları görmek isteyen var, konuşmak isteyen var, sessizlik isteyen var. Bunların hepsini organize ediyorsunuz, değil mi?
Evet, işte artık internet, hızlı internet araçların içerisinde bulunması gerekiyor. İşte herkesin kişiselleştirilmiş ekranı var. Mümkün mertebe bütün sporcularımızı o maça giderken konsantre olmak isteyene konsantre olabileceği fırsatı, müzik dinleyeceği, kulaklığını takabileceği ya da e, görsel e, bir takım e, şeyleri seyredebileceği, e, rahat olabileceği e, ortam yaratmaya çalışıyoruz.
Buyurun.
Mesut Bey, sadece bu hafta ikinci sponsorluk anlaşması oldu. Güncellemesi oldu diyelim daha doğrusu. Yönetime geldiğiniz günden beri eminim bir fizibilite çalışması yapmışsınızdır. üç yıllık süreçte e, belli bir hedef koymuşsunuzdur. Şu anda o, o hedefin neresinde Beşiktaş yönetimi? E, bu süre zarfında devam edecek mi yeni sponsor?
Ee, şu anda artıdayız. <laughs> Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ama rakam istemeyin benden. Ancak e, önümüzdeki süreçte e, yarınları oluşturmak anlamında Beşiktaş'ın özellikle e, finansal tarafında uzun süreli sponsorluk işbirlikleri içinde çalışmalarımız var. E, bunları yakında, e, yakında derken bunların süreci önümüzdeki bir yıl içerisinde e, hepimiz birlikte yaşayacağız, hepimiz şahit olacağız bunlara. Hocam var mı son bir söylemek istediğiniz? Hocam derken ağzımdan çıktı ama biz de böyle, biz bilenler bilir.
Ee, çok teşekkür ederiz. Burada bulunmaktan hakikaten büyük e, kıvanç duyuyoruz. Tam da e, hani bütün sporlarla ilgili e, gelişmelerin e, öncesinde e, amacımız e, sporun e, sevilmesi, Türkiye'de sporun e, daha e, kardeşçe bir düzlemde insanları birleştirici bir yerde e, desteklenebiliyor olması. Onun için de bütün sporcularımızı A takımdan, bugün A takım için buradayız ama farklı e, takımlarımız için de benzer e, çalışmaları yapmaya çalışıyoruz A futbol takımı dışında. E, Sporun spor olduğunu en güzel gösteren kulüplerden bir tanesi olan Beşiktaş'ın yanında Temsa'nın bulunması bizleri e, mutlu ediyor. Öyle söyleyelim.
Bu arada futbol, e, handbol ve basketboldan da yönetici arkadaşlarımız burada. E, onlardan da peşin peşin e, sporcu e, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin Beşiktaş'ı da Temsa'yı da mahcup etmeyeceklerinin sözünü bakışlarımızda almış olalım ve hayırlı olsun diyelim. Tekrar çok teşekkürler.
Çok çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun.
Bir e, sembolik de olsa maketimizi size şöyle teslim etsek, basın arkadaşlarımız buradayken.
Tabii ki. Bu arada arkadaşlar Tolga Bey e, yıllar öncesinde gönüllülük esasıyla kişi olarak bizim kürek şubemize de çok katkıda bulunmuş bir arkadaşımızdır. Yani çok kürek çekmişliği vardır Beşiktaş adına.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam. Hayırlı olsun.
Biz de onu verelim size şöyle hep beraber.
Tutalım hocam şöyle. sıfır bir Temsa.
sıfır bir.
sıfır bir.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Pardon beyefendi, sizin telefonunuz son model ve çok pahalı bir telefona benziyor uzaktan çektiğiniz fotoğraflardan bana gönderebilir misiniz? <laughs>